Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yeni premium sandıkta gelecek olan silahlara bakacağız. Daha doğrusu silahlardan bir tanesi gelecek. Daha önceden biliyorsunuz AK gelmişti ama 3 tane AK gözüküyordu ve içinden bir tanesi gelmişti. Şimdi de yine 3 silah gözüküyor ve içinden bir tanesi gelecek ama hangisi gelecek? Onu da videoda tahmin edeceğiz. Siz de yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Şimdi videomuzun açıklama kısmında International TV WhatsApp kanalımız var. Oraya da gelebilirsiniz. Oradan da videolarımızı paylaşıyoruz. YouTube'dan bildirim gelmediğinde oradan da direkt WhatsApp'tan görebilirsiniz videomuzu. Ayrıyeten her akşam TikTok'ta canlı yayındayız arkadaşlar. Oradan da bizleri takip ederseniz çok sevinirim. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız efsane olur. Şimdi hemen şöyle bir ne yapıyoruz abi? Popülerliklerimize bakalım. Kimler popülerlik atmış isimlerini bir okuyalım. Double Gun, Arif, Cagepa bizim arkadaşlar. Panda, Mila, şöyle bir inersek Aşkım, Dark Over. Bu Dark Ömer bence. Bu arada arkadan bir ses geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Yukarıda herhalde bir tadilat var. Yani kaç gündür bir şeyler yapıyorlar. Bayağı bir ses oluyor. Neyse bunları da geçelim abi hemen olayımıza. Bildiğiniz üzere geçenlerde ne gelmişti? AK gelmişti. AK silahından da hangisi gelmişti arkadaşlar? Şöyle atölyeden bakarsak. Şimdi olayı anlatacağım size. Siz de hemen yorumlardan fikirlerinizi ona göre yazarsınız. Evet olabilir, olmayabilir diye. Ama göstereceğim hani keskin nişancı silahlarından kesinlikle bir tanesi geliyor arkadaşlar. Geçen ne gelmişti abi? Şuradaki AK'ye tıkladığımızda kod kırıcı gelmişti. Peki kod kırıcı gelmeden önce nasıl paylaşılmıştı arkadaşlar? Şu şekilde. Gördüğünüz gibi solda kod kırıcı, ortada başka bir AK, sağda başka bir AK. Yani soldaki silah premium sandığa gelmişti arkadaşlar. Şimdi gelelim hemen yeni gelecek olan premium sandıktaki olaya. Burada da arkadaşlar şöyle bir hemen atölye kısmından bakarsak. Tabi buradaki sıralamayı da anlatacağım size. Bir tanesi şöyle inersek Godzilla AWM. Yani Godzilla AWM gelirse mükemmel olur bence. Herkes açar. Zaten bedavaya biriktiriyorsunuz arkadaşlar premium sandıkları. Şimdiden de biriktirmeye başlayın bedava. Günlük birer tane sandık alırsınız. Veyahut da birden fazla oluyor mu bilmiyorum ama sonuçta bedavaya getirebilirsiniz arkadaşlar. Godzilla AWM bayağı iyi. Gelse var ya mükemmel olur. Şimdi ama gelme ihtimali de var. Şimdi bir diğer hemen silahı söyleyeceğim.
Bir diğeri de arkadaşlar sağ komutanı. Bu da 7 seviye. Bu da güzel ama ve lakin Godzilla AWM'nin yerini bence hiçbir tanesi tutmaz diye düşünüyorum. Bir diğeri de hemen yukarıdaydı herhalde diye. Bu muydu? Aynen bu. Gökkuşağı ejderi arkadaşlar. Şimdi 3 tane AWM gözüküyor ve bu 3 tane AWM'den bir tanesi premium sandığa geliyor. Peki hangisi gelebilir? Tabi hepimizin tercihi Godzilla AWM. Yalnız sıralaması da şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Ekrana vereyim, gördüğünüz gibi Gökkuşağı ejderi, Godzilla AWM ve diğeri sağ komutanı. Yani eğer geçenki AK sıralamasına göre gelirse Gökkuşağı ejderi gelmesi lazım. Eğer ona göre gelmezse Godzilla gelirse <laughs> mükemmel olur diye düşünüyorum. Benim tahminim Gökkuşağı ejderi gelebilir diye düşünüyorum. Ama bu diğer iki silahtan da bir tanesi olabilir. Siz hangisini isterdiniz, yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Ama bu 3 AWM'den bir tanesi geliyor. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım. AWM mi M4 mü?
Lan. AWM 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 AWM.
Okey.
Yok M4 yok M4 yok.
M4 yok diyorsun ha. Oo. Beyefendiye bakın.
Tam vuracaktım, sıyırdı kulakta.
Nereden kesiyor? Oy.
Nasıl ya? What?
<laughs> Tek mermi. Vurdu, gol oldu. Aa, balonun içinden geçiyor mermi.
Yine abi vurdu, gol oldu.
<laughs> Hadi bakalım. Tekrar olmaz bence. <laughs>
Bence de.
Ya Çince yazı gitsin arkadaşım ya.
Enteresan.
Oh, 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 acıdı. Hey hey, ne yapıyorsun? Aha, vurdum valla.
Allah belki de acaba.
<laughs> Ya.
Ama işte bak bu olmadı.
<laughs> Kafa vuramadım ama olsun.
Ben kafaya vurdum, kafa gitmedi de işte.
Yok.
Bir daha tutturamadım.
Aa. Şey olmadı mı? Bir dakika, no no no.
Yok yok.
Hayır ya. Ben şey yaptım ya. Hani vurdum diye düşündüm. Uçmanı bekliyorum. <laughs> O diyorum uçmuyor. Arkadaş. Bak bak tarıyor bir de. Lan.
Ya tekiye basıp Allah'tan.
Aa. Hadi bakalım. Tararan tan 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 tan.
Uf vallahi vuruyordum.
Ya ama arkadaşım ya.
<laughs>
Comeback mi geliyor? Panda Bey.
Skoru fark atmamız lazım abi. Şimdi ondan hemen bitirdik.
Oo.
<laughs> Ben vurdum ama.
<laughs>
Nasıl olur ya?
Ne haber? Ne haber yavrum?
Abi bitir bitir geliyor, skor alayım getir. <laughs>
<laughs> Vurmuşum hacım. <laughs> Biraz <laughs> durayım ya, rahatlayayım yani. <laughs>
40 saniyede 2.
Nasıl ya?
Ay tahtaya değdi.
Ah, o bakışların yok mu?
Ah ah ay ay ay.
<laughs> Nasıl bakıyor?
Olamaz.
Bu saatten sonra seni kimse kurtaramaz.
Vallahi gitti maç. Gitti gitti gitti. Gitti gitti gitti.
<laughs> Gitti gitti gitti. Hoppa. Finito. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz çok iyi bakın. Bay bay.